Evet kızlar, evet, çok teşekkür ederim. Övgüleriniz için çok teşekkür ederim. Böyle manyak manyak hareketler yapmayınız lütfen. Biliyorum sizi kurtarıyorum şu anda. Evet evet çok ya, o hareketi yapmayaydın iyiydi. Neyse arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ben Theoxa. Assassin's Creed Brotherhood'un sekizinci bölümüyle karşınızdayım. Bu ilaç keselerini bilmem nelerini yükselteceğim. Lazım. Yani bilmiyorum. Mesela bu üç tane bıçak yükseltmesi var. İşe yarıyor mu bilmiyorum. Yalan olmasın şu anda. Bir de bu zehirlileri pek kullanmıyorum ama olsun yani. Niye olmasın? Ağır kılıç kınına paramız yetmedi. Hayırlısı be. Ne diyelim? Yürüyün, bela bulalım kendimize. Hey ulan! Tek mi yakaladınız ulan? Köpekler. İşte böyledir, böyledir. Kaşkavallar yiğide pusuyu tenhada atarlar. Bak tiplere bak şunların bak. Gel lan gel. Gel lan gel. Anasını sattıklarım sizi. İbneler ya. Tövbe tövbe. Birader demirciye geldim. Ee, burada yapacaklarımız var. Zırh mırh geldim ona bakıyorum da. Ya gelmiyor bu yavaş biraz. Bir de bu görevleri varmış bunların. Ben bu görevlerine baktım. Görevlerinde şöyle bir durum var. Ben bir işe yaramıyor diye sattığım eşyalar cidden işe yarıyormuş. Onu anladım. İlk bölümlerde domates momates bulduydum. Böyle bir ton eşya bulduk. Ben bunlar işe yaramıyor deyip satmıştım. Ee, Sicilya meçi, savaş çekici. Savaş çekicini alacağım ya. Çekiçle iyi olur. İyi olur, iyi olur. Neyse bu e, geliştirmeler için lazımmış. Yani dükkan görevi için, demirci görevi için lazımmış. Bakalım yani. Neyse hepsini sattım zaten. Öyle bir durum da var. Bundan sonra işimize yarar mı bilmiyorum. E ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Bak terakotta çömleği diyor. Ne işe yarar ki bilmiyorum. Onu da sattık. Doktora geldim. İlaç milaç bunların fullenmesi lazım. Zehri de fullleyeceğiz. Ya ben bu zehri kullanmaya çalışıyorum da kullanamıyorum. Ne lazım onu da bilmiyorum. Yalan olmasın. Bir ara bulurum diye de düşünüyorum. Yalan yok. Ama bayağı işe yarıyor, onu biliyorum ben. Tamamdır. Devam edelim.
Prevention is the best cure, I always say.
Sığınağa geldim. Bizim sığınağa. Şimdi
Where have you been?
We all have our secrets.
burada bir görev var.
I took the liberty of setting up a means of communication with your recruits.
Göreve geldim.
We sent orders to the academy.
Yani ne olur ne olacak ne gidecek hiç bilmiyorum şu anda.
Thank you, Machiavelli.
Ama buradaki görevler biraz daha uzun sürüyor.
Bartolomeo sends his apologies. The French have doubled their assault.
Bir de bu takip etmelerden falan bıktım. Geçen bölümde de ettik.
All right.
Onların önceki bölümlerinde de ettik.
I have a plan to deal with the Borgia.
We can either go after supplies or Cesare follow.
İşte biri koşuyor. Bir yere kadar onu takip ediyorsun. Bir yere kadar bunu takip ediyorsun.
My plan is to attack both. Cut off his funds.
Ben bu zamana kadar bu Valhalla'dır, Odyssey'dir, Origins'tir bu oyunları hep eleştirdim.
Cesare will lose his army and return with our plan. So, I ask, where does he get his money?
Çünkü bir Assassin's Creed oyunu değil.
Right?
Bana diyorlar ki işte Ezio'nun mesela böyle ardı ardına öldürüyorum ya.
I signal key is but Cesare does business with someone else.
Bu saçma diyorlar, bilmem ne diyorlar.
As of now, all we know is that he is called the Banker.
Ama saçma değil birader. O saçmaysa o zaman Valhalla'da herifin veya işte Origins'te veya Odyssey'de herifin elinde ateşte millete
I know someone who has the banker's money. Egidio Trocchi comes in all the time and complains.
Bene, I will follow up on that lead.
saldırması mantıklı mı anasını satayım?
French soldiers are guarding the road back to the Castello.
Bu mu mantıklı, o mu mantıklı? Bunda mesela gizleniyorsun, bilmem ne oluyorsun.
Once Cesare arrives, we will never get to him.
Çoğu görevde var.
I intend to kill the French general.
İşte gizlen, onu öldür, tepeden in, işte gizli bir yerden saklanarak vur.
Instead, Bartolomeo will have the French on the defensive.
İşte onu yap, bunu yap, şunu takip et, onu takip et.
Abandon their post on the bridge.
Takip ederken yakalanma.
Even with those troops gone, the Papal Guard will continue to protect the inner gate.
Carçurt bunları söylüyor bize.
There is a side entrance.
O oyunda mesela elinde herifin ateş çıkıyor anasını satayım.
Lucrezia's latest blade, Pietro, has a key.
Hangisi daha size mantıklı geliyor?
He was at the Castello.
Onu söyleyin bana.
Come see me later. I will have my thieves ascertain his location.
O oyun benim gözümde Skyrim'le eşit bir oyun. Bu arada bunların dediklerini okumuyorum. Boş boş konuşuyorlar yani. Ha, buradan da suikastçileri kontrol edebiliyormuşuz. Oldum olası son çıkan oyunlarına bak Mirage oynamadım. Shadows'tan ne geleceğini hiç bilmiyorum. Ama üç tane oyunu Valhalla'yı çok hafif oynadım ama bu Assassin's Creed'le alakası yok. Normal onu mesela Assassin's Creed koymadan başına bunları takır takır çıkartabilirdiniz yani, daha mantıklıydı. Bizim de en azından suikastçı oyunu diye beklentimiz olmazdı. Bu konuda birazcık eleştiriyorum ben bunları. Sığınaktan çık. Sığınaktan çıkıyorum ben.
Where are you going?
I am of no use to anyone without Forli.
Nereye gidiyorsun lan?
I leave to be with my children, and await the restoration of my lands.
Helalsin ya. Bak yemin ediyorum destekliyorum ama keşke kalsaydın
Wish you would stay.
You are the leader of the assassins now.
harbiden.
Unite them, EzioAuditore, and take back Roma.
Teşekkür ederim canım benim. Bunun farkına varmış olmanı çok seviniyorum da o Machiavelli eşeği hala farkına varamadı. Suikastçilerin liderinin benim olduğunu yani.
Vittoria, the assassin.
Plan. yüzde yüz eşleşme. Eyvallah Cano.
Dördüncü dizi bitti. Hayırlı uğurlu olsun. Güzeldi. Şimdi haritada Christina anısı vardı. Ona geldim. Bakacağız. Aşkom ne haber ya? bin dört yüz yetmiş. Aa, bu şey lan,
Thank you for coming.
Of course.
bizim ailenin öldürüldükten sonrası.
My family's bodies.
Üstümüze baksana.
I can't just leave them hanging from the gallows. Give their last rites.
Ulan ne kadar gençmiş, baksanıza şunun tipe.
Send them on to the next world.
Neyse, bu oyunda, bu bölümde özel olarak ne diyor, bir dakika bakayım bir.
Lead the way, Ezio.
Ee, tamam.
Seguimi.
Devam. Dar ağacına geldim.
Follow me. They've already been cut down.
What are we going to do?
Hide yourself. I'm going to have a little talk with that guard.
Bu oyunda yeterli, yani bu bölümde diğer son Assassin's Creed oyunları hakkındaki düşüncelerimi, genel düşüncelerim, ne yapıyorum lan? Genel düşüncelerimi görmüş oldunuz, duymuş oldunuz.
Where are the bodies that hung today?
O oyunu oynarsam ben bir suikastçı olarak değil, herhangi bir savaş oyunu olarak oynayabilirim.
They've already been taken. Where? Tell me where they are. I don't know. I think they were taking them down to the river to dump them.
Ama yok yani.
No.
Nehre yürü bakalım, nehre yürü.
Cristina, vieni con me.
Nehre geldik.
What will you do?
Only one thing to do. Kill them.
No, don't do that. They did nothing wrong.
Ya ablacım buna mı takıldın?
They follow orders unquestionably.
Yani oyunun istatistiklerine bakıyorum.
That makes them. Va bene.
Bir tane ilçe kadar insan öldürmüşüm ya.
Sneak behind their backs. Get my family, one at a time if I have to.
Buna mı takılıyorsun? O kadar çok asker öldürmüşüm, bilmem ne öldürmüşüm.
Carry them down to the river.
Buna mı takılıyorsun şu anda?
Be careful.
Of. Cesetleri hiç muhafız öldürmeden gondola taşı. Ne diyebilirim ki ya? Özüne dön Ezio. Özüne dön. Neyse. Ben bunları taş taşıyayım ya. Ben bunları taşıyayım. Taşıdıktan sonra kaydı açacağım. Şu anda Peder Bey'i taşıyorum. Son.
I have to leave the city.
Christina, bizi tek bırakma canım benim.
Cristina, I want you to come with me.
Abi mesela bu konuda da aynı.
To
Yemin ediyorum bak, hani ikinin hikayesiyle tabii ki yarışamaz.
my family.
Devam hikayesi olmasına rağmen yarışamaz. Ama şu hikaye derinliğine bakar mısınız birader? Yani karakterlerin, yan karakterlerin bile e, hani hikayesi çok düzgün bilmem ne.
Ezio.
Bunu son oyunlarında göremiyorum birader. Mirage'da da mesela Reels videolarını görüyorum, o da sarmıyor. Herif takır takır indiriyor hepsini lan, nasıl oluyor bu iş? Nasıl suikastçı oyunu bu? Neyse, devam ediyorum ben. Ee, bitti bu görev.
İyi iyi iyi. Tamam. Şimdi Rosenflore'ye geldim. Ben neden bahsediyordum ya? Ben de bu ara benim kafa git geldi birader. Günde bir, bir, bir video yetiştirmeye çalışıyorum günde.
What do you want?
Biraz zorlanıyorum.
You spoke of a senator at the meeting.
Yalan yok. İşimden ötürü bu arada normal zamanımda da çalışan bir insanım.
Find him on the Campidoglio. You do not need me.
Once I kill the banker, your girls must take his money back to the underground.
Ona rağmen YouTube'a videolar atmaya çalışıyorum.
Fine.
Stay alert.
Ne oldu ben anlamadım. Ha, bu şeyde bunu konuşuyorlardı. Bankacı mankacı diyorlardı. Anlamadıydım ben bunu. Devam.
You hear?
Nerede bu ya?
Rid of the exemption license.
Görünmüyor da.
Please, every citizen who feels
Nerede?
No more arguing.
Ben görmedim ki oğlum. Bu nasıl gördü?
Make an exception for an old man. No.
The banker sent us to collect.
Ha, bankacı diye biri var.
We'll have his money momentarily.
Kim olduğunu bilmiyorum. Bu da senatör birader. Mesela bir senatörü böyle nasıl dövebiliyorsun? O saçma, anladın mı? Tak. Aa, ardı ardına öldürmeyi yapmadı lan. Niye yapmadıysa. Diyorum ya, buna saçma diyorlar yani. Bak şu savaşa saçma diyorlar.
A good Samaritan in Rome.
Bu son oyunlarını sevenler genel olarak buna saçma diyorlar.
Thought they were a dying breed.
Ama bana sorarsanız o daha saçma.
Egidio Pro.
I don't owe you money too, do I?
Bu aklıma geldi. Mesela Miraç'ta alıyor herif böyle seçiyor seçiyor seçiyor.
Looking for Cesare's banker.
Cesare Borgia.
Oradaki karakter neydi, o
And you are?
Friend of the family.
karakterin adını hatırlamıyorum. Basim miydi neydi?
Cesare has a lot of friends.
O gidiyor takır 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 hepsini öldürüyor.
Fortunately, I'm not
Ulan ne anladım bu işten?
I come there.
Nasıl bir suikastçılık bu?
Ma che meraviglia! Fight guards and he gives away money.
Suikastçı mısın? İnsanüstü varlık mısın yani?
Where have you been all my life?
Saçma sapan iş yapıyorlar.
Better get out of here.
I know a place.
Ne diyor bu? Bunu güvenli bir yere götüreceğiz birader. Aynen bak, güvenli bir yere eşlik et diyor. Buyur. Gel.
Hang on.
Birader bu arada şey olmadı ya. Bu yakalandı. Bu salak yüzünden ben de yakalandım. Onun için bunun canı gitmesin diye geleni geçeni indiriyorum ben. İki tane yer gezdim. Yüksek ihtimalle buradır artık. Üçüncüdedir diye düşünüyorum. Oraları da size göstermek istemedim. Yani sağa solu böyle hani geze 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 bu çığlık. Gelsene gerizekalı gel. Şş, alo.
Falling.
Alo gel buraya. Allah Allah. iki üç tane yere gittim. Onun için yani şehirde, şehirde dolandım, bilmem ne yaptım. Onda hadi
Qui.
oraları yüksek ihtimalle keseceğim.
Maledette I should never have sent them to the ambassador. Now Cesare will murder me. Benvenuto.
To the home of my brother Francesco.
Bu arada benim düşündüğüm konular hakkında siz ne düşünüyorsunuz?
Thank God he's not here. We haven't talked since he found out about the letter.
Yani ben bu son oyunlarına bu kadar çok tepkiliyim.
What did you want again?
Shadows'ta da mesela şunu istiyorum.
Cesare's banker.
Right.
Shadows'ta lütfen bak lütfen benim alıştığım tarzda bir Assassin's Creed
I need to arrive with the money. Problem is, there is no money.
You are meeting the banker.
olur.
Where?
I never know until I'm there.
Valhalla'dır, Odyssey'dir, bilmem nedir o tarz bir Assassin's Creed oyunu görürsem, çünkü ben size videoyu
I go to one of three places. Then his friends take me to him.
Bring you out the money you want.
çekmeden önce bir başını oynayacağım.
Sul serio? You need to stop.
Bir mekaniğine alışmak için bilmem nedir.
You might actually give me hope.
Size şu kadar söylüyorum. Oyunun böyle hoşuma gitmezse o şeyi, hoşuma gitmezse oynanışı ve Assassin's Creed oyunundan daha ziyade böyle Skyrim'dir bilmem nedir o tarz bir oyun görürsem cidden videoyu çekmeyeceğim.
I cannot believe you would just do this.
Diğerlerini çekeceğim.
Condition.
Daha çok Assassin's Creed oyununa benzeyen oyunları
I knew it.
An eye on the politics of the city.
çekeceğim. Bu arada ben bunların hepsini okudum.
I want you to report back to Maria, Rosa and Fiore, the targets who are helping the Borgia.
Sizle konuşurken de bir yandan okuyabiliyorum. Ee, bunun borcu varmış bankacı denilen adama.
And what? You'll make them disappear?
Biz dedik ki ben senin, ben dedim onu o parayı ödeyeceğim.
The pezzo di merda may hate me, but he's still family.
Ve gideceğiz biz o adamı indireceğiz yani, anlayacağınız bu.
Come in, we go.
I will follow you to the banker.
Neyse. O tarz bir oyun çıkarsa, Valhalla'dır, Odyssey'dir, bu tarz bir oyun çıkarsa cidden Shadows'u oynayama, oynamayabilirim. Oynayamam da zaten, alışık da değilim. Böyle elinden ateş çıkacak, bir götünden başka bir şey çıkacak. Bana saçma geliyor, anladın mı? Onları oynayacağımı giderim Skyrim oynarım babaları gibi yani. Şey gibi, Pinti Panda gibi size de dört yüz bölüm çekerim buraya. Anladın mı? Çok gereksiz böyle saçma sapan iş yapıyorlar. Onun yerine başkaları Unity'dir, Syndicate'dir, Rogue'dur. Bunları oynarım, anladınız mı? Onu oynayacağımı bunu oynarım ya. Böyle bir oyun olursa Shadows'u da iade edip cidden bunları oynarım yani.
Ezio, it seems you are ready to die like a gentleman.
Çünkü benim artık bir Assassin's Creed'in artık bunları görmesi lazım.
Oh, it's different now.
Yanlış yaptığının farkına varamadılar hala.
The banker will be You came alone?
Do you see anyone else here?
Follow me.
İlla çöküş yaşamaları lazım. Bunu da görmüyorlar hala.
Have you heard anything about my brother Francesco?
Cesare is dealing.
Şurada bir Borgia bayrağı var. Yine takip etme. Hiç şaşırdınız mı? Ben hiç şaşırmadım.
To do with my money?
Devam birader, devam.
Treat his friends well.
How generous.
Allah Allah. Bitmiyor. Burada bir yerde ama yani yere değme dedi. Fark et-, Gerçi ben fark edildim ya. Gelirken fark edildim ya. Fark edildim. Çok saçma sapan bir şekilde fark edildim birader.
Egidio brought the money. Well, well. The banker has a special evening plan.
Gerçi baştan başladı.
I will be delivering your payment.
Saymamış da olabilir onu.
Give it here.
Oğlum bu hiçbir şey yok mu lan bu adamın?
Hold him until I get back.
Ne bu?
Better not lose sight of the money.
Anlamadım ha. Pantheon tamam. Devam edelim. Çatıya çatıya devam.
Until it is
Düşündüm nasıl gireceğimi buldum. Buraya ben eşleştirmek için çıkmıştım zaten. Hatırladım nasıl çıktığımı. Kolayca oldu. Oo, bunu öldürdü ya. Aşağıda atlanılacak yer yok. Devam bakalım. Atla birader. Görmezse iyidir. Buna da fark edilmeden diyor bak, görüyor musun? Benim için Assassin's Creed budur yani. Suikastçı oyunu budur, anladınız mı? Bak saymamış. Ya yukarıdaki okçulardan birini öldürmek için yaklaştım.
Everything going well in there?
Gördü anasını satayım öldürürken.
We have to go, Luigi, or we'll be late.
Onun yüzünden böyle oldu. Yere değmedim yoksa yani. Her tarafta askerleri var, bilmem neleri var adamların. Bir şey de yapamıyorsun. Biz bunun kılığına girdik. İyi oldu. Bu arada Assassin's Creed ikiyi incelediğim videoda söyleyemediğim şeyleri
The count is complete.
No!
şu anda söylüyorum. Senatörü salın lan bu arada.
Luigi says he gets to live.
Burada bir şey anlatıyoruz diye, hararetliyiz diye de indirttirmeyiz kimseyi yani.
Lead the way.
Hayırdır? Gideceğin yeri. Ne lan bu?
I hope they let...
Ya hayır ya, hayır. Bu ne? Anasını satayım, bu ne? Ya birader yemin ediyorum bu kadar çok uğraştığımı hatırlamıyorum ya. Sıcak soğuk oynadım lan bildiğin. üç dakikadan kısa sürede de bitiremedim yani.
Hand me the check.
Öyle bir sıkıntı da var.
I will bring it to the bank.
Sıcak soğuk oynuyorsun.
You may enter.
Gidiyor efendim yanlışım biliyorsunuz. Kafayı yedi herhalde bilmem ne cartla curtla.
We can't go in.
You have to patrol by order of Cesare.
Oğlum böyle saçma sapan bir şey olacağını hiç düşünmedim ya.
Here?
Luigi has been killed. We discovered his body.
Asiktir, yakalandık.
Luigi? We just let him in.
Vallahi gittik ya. Adam öldür kaç. Banktan öldür diyor.
The banker is here.
Tamam. Sıkıntı yok. Banktan öldürürüz. Ya biraz şey geliyor bunlar artık hani takip etme yine bak. Kafayı yiyeceğim yemin ediyorum bak kafayı yiyeceğim ha en sonunda. Ya beni bir yere götür orada adamı öldür de yani. Niye böyle ben birilerini takip edip duruyorum ya? Yemin ediyorum delireceğim ha. Siz susun lan siz de. Sus. Ah, taşıyıcı değişiyormuş onu takip et diyor. Yani Assassin's Creed ikiyi inceleme videomda bir arkadaş Brotherhood'a başladın veya son final videosundaydı yanlış hatırlamıyorsam. Yani o dönemde gelen videoya gelen yorumlardan biri.
I mean,
Arkadaşlardan biri dedi ki Ubisoft'a söveceksin bilmem ne. Harbiden sövüyorum şu anda bak. Ya ben sabah akşam birilerini takip etmek istemiyorum a**ına koyayım ya.
Bak bu oyunların da eleştireceğim tarafı bu işte. Takip, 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 takip. Ya takip ettirme bana birader. Böyle her tarafa asker koy, bilmem ne bir şeyler koy. De ki şu adamı öldür de bana. O adamı öldür de. Gizlice öldür de. Fark edilmedi bilmem ne diye. Ben bunu anlayayım, tamam mı? Ama anasını satayım takip, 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 takip de bir yere kadar lan, bu ne? Şuna bak, uğraştığım şeye bak ya. Yok o çalıya gir, bu çalıya gir bilmem ne. Benim de eleştireceğim taraf bu yani. Ben o kadar ciddi ve kesin konuşuyorum size. Bu oyunlarda ikide bu kadar yoktu. Bu oyunda çok fazla var. Revelations'ı hatırlamıyorum. Çok uzun zaman oldu oynayalı. En son ne zaman oynadım onu hatırlamıyorum. Bu arada bizim bu verdiğimiz parayı kurtizanlar alacaklardı en son. Öyle bir şey hatırlıyorum çünkü konuşulan lafların arasında. Neredeyiz lan? Gelmedik mi daha ya? Ha, gelmişiz. Bu ne lan?
Money for you, banker.
I will take that.
<laughs> Taksim delisi gelmiş buraya.
And that. You are dismissed.
Bu arada parti gibi bir şey var.
Where did I put my coin purse?
Tahminimce Çıplaklar Partisi.
Welcome to my party. I am Juan Borgia.
Juan Borgia.
Cesare is about to speak in the main room, Eccellenza.
Öldüreceğimiz insan bu. Juan Borgia. Cıbıldak gezen manyağın teki bak. Aha bak aldılar ya. Bak oğlum kralsınız siz ya. Kralsınız siz. Eyvallah eyvallah. Çok teşekkür ederim param bırakmadığınız için.
Are you having a pleasant?
Oğlum hadi artık ya. Şimdi benim burayı çözmem lazım. Bank nerede var? Bunun yürüyüş yolu neresi bilmem ne.
What better way to celebrate my victories than to join in the Brotherhood of Man?
E ne anlatıyorsun lan?
Soon, we will be here once more, celebrating a united Italia.
Arkada bak bak. Arkadakini görüyorsunuz mu?
And then the feasting will last for forty days and forty nights.
Tipe bak şunun. Senin bu babanı ne zaman öldüreceğim çok merak ediyorum ya. İkinci oyunda cidden elimize mükemmel bir fırsat geçirip şu anda öldüremememiz gibi bir kötü durum olması üzücü. Cidden üzücü.
We did not agree to conquer Italia.
If your brilliant Captain General says we can do it, why not rejoice and let it happen?
You risk upsetting the delicate balance of control we have worked so hard to tighten.
Hmm, ne anlatıyorsunuz ki birader ya bunlar?
Appreciate all but I have the army, so I am making the decisions.
Bu bunun babası mı neyi anlamadım ki ya.
Don't look so glum. Enjoy
Artiste bak lan. Bu Sezara midir nedir? Bunu da indireceğim. Bunu da indireceğim oğlum. Hepsini indireceğim. Burada kimi gördüyseniz indireceğim. Hepsini indireceğiz. Allah'a şükür bizim cihaz hep dik. Sıkıntı yok. Neyse ya, bugün cidden o inceleme videosunda içimden atamadıklarımı bu videoda attığım için çok mutluyum ya. Cidden çok mutluyum. Bu konuda linç yersem de bazı arkadaşlardan, böyle takip edenlerden linç yersem de ee, şey olmam. Sizin herkesin görüşü benim için kendine göre doğrudur. Bir şey diyemem. Bu arada ben buradan giremem. Öyle saklana saklana geçebileceğim bir yerler değil. Fark edilmeden bankacıyı öldür. Bak görüyor musun? Fark edilme diyor. Benim istediğim şey bu işte. Fark edilme desin bana. Onu desin bunu desin. Birazcık daha gerçekçi olsun, anladın mı iş? Bu mal inşallah bizi görmez ha. Ama size de söz veriyorum. Çoğu Assassin's oyunu bittiğinde tüm ön yargılarımı yıkıp o üç Assassin's Creed oyunu olmayan ama Assassin's Creed oyunu olarak çıkan oyunlarını indir seni de halledeceğim. Alacağım. Özel olarak o oyunları alacağım. Hiç almadım. Para vermedim. Arkadaşımdan oynadım. Özel olarak alıp oynamazsam ben de adımı soyadımı değiştiririm. Oynamazsam şerefsiz adi bir adamım yani.
Do not regret.
O kadar söylüyorum size. Tüm ön yargılarımı yıkıp oynayacağım. Ama oyunla alakalı hiçbir türlü fikrimin değişeceğini düşünmüyorum.
They wanted.
Ama Assassin's Creed oyunu olduğunu düşünmeyip oynayacağım.
Now you pay for it.
Kendimi bir suikastçı değil, bir savaşçı olarak düşünüp oynayacağım o üç oyununu da. Bu arada indirdim bu topu. Benim sinirimden daha önemli olmadığı için o ara çok konuşamadım. Bölgeden kaç. Kaçtım birader. Kaçtım. Devam edelim. Şimdi Borgia bayrağı var. Bunu söktüm ben. Yani oğlum şuranın manzarasına bak ya. Çok güzel ya. Bu oyunları neden mesela hani yeniden yapmıyorlar? Ben mesela bunu çok sorgulayan bir insanım. Hani çok daha iyi grafiklerle, çok daha iyi bir şekilde. Madem, aa dur, aklıma çok güzel bir şey geldi. Onu yapmam lazım. Bunu yapmazsam rahat uyuyamam bak. Sen biraz git. Bu görmedi herhalde ya benim onu öldürdüğümü. Çık bakayım. Tut. <laughs> Bir Borgia nüfuzunu daha indirdim. Bittiler. Hayırlı olsun. Bunları da indirdim tekrardan. Bayağı iyi durumdayız. Bankamızda da para var. Bu parayı da kullanacağım. Geliştirmeler yapacağız. Geliştirmeler yapacağız. Roma bizim sayemizde ayaklandı. Bunun farkında değiller. Hangisi? Paralı askerleri yapacağım. Bu arada bu binaların neye göre koymam lazım? Bunu bilen varsa yorumlara yazarsa sevinirim. Ben kafama göre yapıyorum bunları. Oğlum sela okuyorsunuz. Cemaatsiz kalmayın istedik lan. Cemaatiniz olma. Gerçi ben sizin selanızı okuyorum da şu anda.
I wish there was some
Dediğim gibi bak Borgia Kulesi'ni açtım. Suikastçı şeyi geldi.
Liberation of Roma has begun.
Bizim tarikata katabileceğimiz insanlara geldi.
Many thanks for your aid, but they will hunt me down.
Tarikat dedik de inşallah yanlış anlaşılmaz.
I cannot. Will you take me with you, signore?
Adnan Oktar değilim yani, en azından öyle düşünün. Geldi şimdi. yirmi dokuz bin paramız var. Baktım dedim burayı açayım. yirmi bin florin buraya veriyorum. Bir faydası da yok ama açıyorum ya. Hepsi açık olsun. Haritanın yüzde yüz açılmasını istiyorum çünkü. İyi olacaktır. Bir Leonardo'yu bulamadım. Neyse arkadaşlar, bölüm buraya kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Kendinizi üzmeyin. Like atıp abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.